Maratonumuz başlıyor. Hazır mıyız? Şimdi maratona başlamadan önce yapmamız gereken ilk şey ölçülerimizi almak. Bel ölçümüz, göbek çevresi ölçümüz, kalça ölçümüz ve iç bacak ölçümüzü alacağız. Çünkü yapacağımız hareketler bunlara yönelik olacak. Ama bu hareketleri yaparken fark etmeden aslında kol kaslarımızı ve göğüs kaslarımızı da çalıştırmış olacağız. Biraz hafif göğüslerde bir yükselme, bir toparlanma da görebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Acaba benim ölçülerim kaç? Tabii kağıdımız, kalemimiz de şöyle hazır olması lazım. Not alacağız ilerleyen günlerde ne durumda olduğumuzu görebilmek için. Anneciğim. <laughs> Evet, başlıyoruz. Bel ölçümüzle başlıyoruz. Şöyle hafif sıyıralım üzerimizdekini tam ölçü alabilmek için. Daha düşük çıksın diye yapmıyorum yani. Karnınızı içinize çekmeyin. Şöyle baktığınız zaman <laughs> Allah'ım, gördüm ben ölçümü. <laughs> Benim elim 71 santim arkadaşlar. Hemen not alıyorum. Evet. Şimdi göbek bölgesine bakıyoruz. Göbek bölgesi için şuradan ölçü alacaksınız. Tam bu arada koca göbeğimi de şöyle görmüş oluyorsunuz. Ben de sezaryen doğum yaptım. Aranızda sezaryen doğum yapanlar varsa bilir. Gitmeyen en kötü göbek cinsi sezaryen bölgesi şurası. Ama bu hareketlerin sezaryen bölgesini de eriteceğini söylüyorlar. O yüzden ben de zaten böyle bir aşkla, hevesle başladım. Göbek bölgem 90. Bunun kalçam olması gerekiyordu ama <laughs> göbeğim 90. Hemen yazıyoruz. Şimdi sıra geldi kalçamıza. Şimdi bu yapacağımız hareketler kalçayı şekillendirecek, hem şu kıvrımı arttırırken hem de aynı zamanda daha sıkı bir kalçaya sahip olmanızı sağlayacak. Eğer geniş kalçalarınız var ise ve cildiniz sıkı değilse, etiniz sıkı değilse önce bu kalçada bir küçülme gözlemleyeceksiniz. Ama etiniz sıkılaştıktan sonra devam ederseniz oradaki kası büyüteceğiniz için kalçanız da büyüyecektir ama şekilli olarak büyüyecektir. Bu da bir dipnot olarak kalsın. Şimdi kalça ölçümüzü alıyoruz. Kalçayı alırken de şuradan alıyorsunuz hanımlar. Tam kalçanın en bombeli kısmından alıyorsunuz. Kıyafet ölçüsü alır gibi değil, aramızda terziler varsa kalça ölçüsünü öyle almıyoruz. Bilginiz olsun. Kalçamız da 94 santimmiş. Buradan ne anlıyoruz? Bizden manken olmaz. Şimdi geldik iç bacak ölçüsüne. İç bacak ölçüsünde bende var o sorun, sizde de var mı bilmiyorum. Şurada bir toparlanması ihtiyacı olan bir bölüm var. Orayı toparlayacağız. O yüzden ölçüyü oradan alıyoruz.
Şu hani yürürken sürtünen kısım var ya, işte tam oranın ölçüsünü alacağız. Onu da şöyle bakıyoruz. Ben de 55 santim. Bakalım incelme gözlemleyebilecek miyiz ilerleyen dönemlerde? İç bacak 55 santimi de yazdık. Şimdi size birazdan hareketleri göstereceğim. Bu videonun hemen arkasına ekleyeceğim. Hareketler aslında çok basit. 10'ar tane ile başlayacağız. Yani basit görünse de aslında sizi biraz ilk günlerde zorlayacak. Bugün 10'ar tane yapacağız. Ertesi gün 11'er tane yapacağız şeklinde gidecek. Yavaş yavaş arttıracağız bunu. Sizlerle beraber ben de yapacağım. Her gün bunu düzenli olarak yapıp videoyu çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem bana biraz gaz olsun hem size de gaz olsun diye. Arttırdıkça biraz daha tabii zorlanacağız. İlk bir hafta çok önemli. Bunu sakın unutmayalım. İlk bir hafta istikrarlı olmamız lazım. Bir haftadan sonrasında artık vücut buna alışmaya başladığı için, bu standarta alışmaya başladığı için daha rahat hareket etmeye başlayacaksınız. Ve bu da aslında sizin yavaş yavaş kas kütlenizin artmaya başladığını gösterecek. Ne yapıyoruz? Pes etmiyoruz. Bugünden itibaren başlıyoruz ve en sonunda tabii ki de zafere ulaşıyoruz. Kas kütlemiz arttığında ne oluyor? İlk videoda söylemiştim. Metabolik hızımız artıyor ve gayri ihtiyari kilo da vermeye başlıyoruz. Ben videonun sonunda, şimdi videoyu kesmemek adına, videonun sonunda bir de kilomu da tartacağım. Onu da ilave edeceğim. İlk hedefimiz bir ay. Bakalım bir ayda ne gibi değişimler göreceğiz? Bir ayda anlamlı değişim görürsek ben devam etmeyi düşünüyorum. Hatta yeni hareketler ilave ederek devam etmeyi düşünüyorum. Bir de şayet şu bölümlerinizde sorununuz varsa ben gibi, mesela odun gibi görünmeme sebep olan şu bölümüm yok. Şöyle bakarsanız evet arkada bir şeyler var <laughs> ama şu yanlar boş. Buraları doldurmak isteyenler için videonun sonuna küçük bir hareket daha ilave edeceğim. Şimdi bana diyeceksiniz ki bu hareketleri biliyorsun da sen niye yapmadın da bu zamana kadar işte şekillenmedin. Çünkü ben de tembellik yaptım. Hiç aramızda fark yok. Bugün yaparım, yarın yaparım, aman bu hareket ne güzelmiş, dur bakayım bir yapayım da etkisini göreyim. Bu videoları çekiş amacım ilk videoda da söylediğim gibi sizlerle beraber yaparken bir sorumluluk üstlenip bunu sürekli yapma ihtiyacı duymak ve böylelikle de istikrarlı bir şekilde devam edebilmek. Dilerim sizler de bana eşlik edersiniz ve güzel sonuçları hep beraber görürüz. Ama vücudunuzda işte benim şu bölgemde sorun var, şunun için hareket istiyorum, bu bölgemde sorun var, bunun için hareket istiyorum diyenler olursa da yorumlarda belirtsinler, onları da dikkate alacağım. Onun üzerinde de bir araştırma yapacağım. En etkili gördüğüm hareketleri de tabii ki ekleyeceğim. Ama önce ne yapıyoruz hanımlar? Biraz ısınıyoruz. Isınmak için de bacakları çalıştıracağımız için önce bacaklarla başlayalım. Herhangi bir şekilde mata ihtiyacınız yok. Böyle 1-2 dakika boyunca bacaklarımızı biraz ısıtacağız ki bu işlemi bitirdiğimizde Zavallı bacacıklarımız et kesmesin. Ama eğer çok hamsanız buna rağmen, yani bacaklarınızı ısıtmış olmanıza rağmen yine hamlaşacaksınız ve o bacaklar et kesecek. Çok üzgünüm. Ama ne yapmıyoruz? Pes etmiyoruz. Şöyle bu hareketleri 5 gün yapıyoruz. 2 gün ara veriyoruz bu arada. Çünkü kasların dinlenmeye ihtiyacı olacak. Siz bu hareketleri yaparken benim gibi konuşmayın. Çünkü nefes nefese kalabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Yaklaşık 1-2 dakika buna devam etmeniz yeterli. Devam, devam, devam. Biraz hızlanarak devam edelim. Yaptığımız hareket çok basit. Ayaklarımızın üzerinde yükseliyoruz. Şu anda videonun açısından ötürü size bunu gösteremiyorum ama sanki olduğumuz yerde yürüyormuşuz gibi. Ayak parmak uçlarımıza yükselip iniyoruz. Yaptığımız tek şey bu. Ve eğer bacaklarımızın ısındığını artık hissettiysek hareketimize geçiş yapacağız. Burada videoyu bir durdurup açı hazırlamam lazım. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Birkaç saniye sonra beraberiz. Evet hanımlar, başlıyoruz hareketlerimize. Kullanacağımız tek şey bir kanepe. Bir mata ihtiyacınız yok, ben kullanmayacağım. Ama isterseniz mat edinmek isteyenler de matla yapabilirler. Şimdi iyice kanepeye yaklaşıyoruz hanımlar. Şöyle şöyle yaklaştık. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, şimdi yapacağımız ilk hareket şu. Bacaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Ayaklarımızı kanepenin ucuna doğru çekiyoruz. Bunu yaparken belinize çok dikkat edin. Belinde sorunu olanlar varsa, eğer zorlanırlarsa hemen bıraksınlar lütfen. Şöyle yanlardan destek alıyoruz. Ve popoyu yukarıya kaldırıyoruz. Bunu 10 kere yapıyoruz. Evet. 1. Belinizi tam kaldırın. 2, 3, 4, 5, 6, popoyu yere koymuyoruz. 7, 8, 9 ve 10. Bakın fark ettiyseniz kalçayı sıkılaştırıyorsunuz bu hareketi yaparken. Karnınızı sıkıyorsunuz ve bacaklarınızı sıkıyorsunuz. Bu sayede bu üç kası etkin bir şekilde çalıştırmış oluyorsunuz. Şimdi biraz ayaklarınızı uzatın. Hatta sallayın ki bacaklar biraz rahatlasın. Sonrasında yapacağımız harekete geliyoruz. Evet, şimdi tekrar ayaklarımızı çekiyoruz ama bu sefer topuklarımız birbirine değecek. Yani şu kısımlar açık olacak. Bu iç bacağı daha iyi çalıştırabilmek için yaptığımız bir hareket. Şimdi bu şekilde aynı hareketi yine 10 kere tekrarlıyoruz. 1, 2, 3, popolar düşmesin. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Biraz yine burada kalıyoruz. Ben az önce bunu konuşarak yapmıştım. Ama siz de o benim konuştuğum süre boyunca kalmalısınız ki daha sıkı bir hale gelebilsin. Şimdi yine yavaşça popomuzu yere bırakıyoruz. Bacaklarımızı uzatıyoruz. Nefes nefese kalıyorum. Biraz sallayıp isterseniz ayaklarınızı hareket ettirip biraz kaslarınızı rahatlatıyorsunuz. Şimdi son hareket ve hepimizi maalesef zorlayacak olan hareket bu. Yine ayaklarımızı çekiyoruz. Omuz genişliğinde açık bacaklar. Popoyu kaldırıyoruz hanımlar. Çok zorlanan varsa belinizi zorlamamak için popoyu tutun. Ama burada asıl amaç o popoyu tutmadan bunu yapabilmek. Şimdi sağ bacağı indirip kaldırıyoruz. Sol bacağı indirip kaldırıyoruz. Bu bir hareket. Ve bunu 10 kere tekrarlayacağız. 1, 2, 3, 4, popolar düşüyor düşmesin. 5, 6, 7, 8, 9, 20 tane sayacağım. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Siz konuşmadığınız için bu işlemi yaparken nefes alıp verin, bunu kontrol edin. Ve bakın benim de popom düştü. Çünkü benim de tam belim hazır değil. Aslında bu hareketi yaparken hep bu şekilde olmak gerekiyor. Yani şu açıyı korumak gerekiyor. Ama ben de yeni başladığım için benim de popom yavaş yavaş düşüyor. Şimdi yavaşça indiriyoruz popoyu. Hiçbir hareketi ani yapmıyoruz. Vücudumuza zarar vermemek için. Yine bacakları uzatıyoruz. Rahatlatıyoruz. Ve şimdi asıl nokta şu. Fark ettiyseniz belimizi de zorladık. Onu da rahatlatmamız gerekecek. Ama önce size şey göstermek istiyorum. Şu yan kalçalar için olan hareketi. Ondan sonrasında da bir çocuk pozu yapacağız. Bütün vücudumuzu esnetip rahatlatacağız. Sonrasında da bacakları esneteceğiz. Yine et kesmemesi için. Ve sonra bitireceğiz. Evet, şimdi yavaşça kalkıyoruz hanımlar.
Ops. Evet. Şimdi. Geldik yan kalça hareketine. Aslında bu hareket oldukça basit ve neredeyse hemen hemen herkesin videosunda görmüşsünüzdür. Ama çok etkili bir hareket olduğu için ben de ilave etmek istiyorum. Yapacağımız şey şu şekilde dört bacak üzerinde durmak. Açıyı yine kontrol edeceğiz. Beni göremiyorsunuz şu anda. Şöyle birazcık kaydırayım. Hop. İnşallah şimdi görünür. Evet, bir hata yaptım. Yan çevirmeliydim telefonu ama. Evet, şimdi şu hareketi yaptıktan sonra yapacağımız hareket şu hanımlar. Bacağımızı yana doğru açıyoruz. Bunu beşer setten 4, 5. Bu bir. Birkaç saniye bekliyoruz. Sonra aynı hareketi tekrar ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. İkinci setimizi bitirdik. Şimdi üçüncü. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada hareketinizi tamamlamak için isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Ben ikinci tarafı yapmayacağım. Çünkü hareketi gösterdim. Aynı hareketi sağ bacak için de yapıyorsunuz. Üçer set olması daha etkili kılıyor hareketi. O yüzden başlangıç aşamasında beşer hareketten 3 set olarak hem sol hem sağ bacağınıza uygulayın. Ve sonrasında geliyoruz en sevdiğim kısma. Oh, sizler de nefes nefese kaldınız mı? Ama ne olacak? Tabii ki de bir hafta, iki hafta sonra bu nefes nefese kalmalar bitecek. Çünkü artık vücut alışmış olacak. Bir de tabii sürekli konuştuğum için ben daha çok nefes nefese kalıyorum maalesef. Şimdi çocuk pozu nasıl hanımlar? Secdeye oturur gibi oturduk. Aranızda namaz kılanlar varsa bilir. Ayaklarımızı bu şekilde kapattık. Şimdi yine secdeye varır gibi eğiliyoruz. Şu şekilde. Eğilin eğilin hanımlar ve sonrasında kendinizi olabildiğince esnetin. İleriye uzanın ve bu hareketi yaklaşık bir 3 dakika boyunca yaparsanız belinizi rahatlatmış ve esnetmiş olacaksınız. Beni duyabildiniz mi bilmiyorum mikrofon kullanmadığım için. Bir de bu hareketi şöyle yapabiliyorsunuz. Bacaklarımızı açıyoruz ve sonrasında yine. Bu da yine iç bacağınızı rahatlatmak için. Oraları çalıştırdık çünkü biliyorsunuz. Onun için yapıyoruz bu hareketimizi. Yine 3 dakika. Dayanamam derseniz en azından 1 dakika kalın.
Sonrasında şimdi bu bacaklarımızın et kesmemesi için yapabileceğimiz çok basit hareketlerden birisi şu. Eğer deneyin, zorlanmadan yapabiliyorsanız şöyle ki şu bacağımızı uzatıyoruz. Şu. Ay ben de yapamadım. Şu hareket. Şurayı esnetiyoruz bu sayede. Burada yine kalabiliyorsanız 1 dakika kalın. Benim mesela şu anda kramp girmek üzere. İsterseniz o şekilde duramıyorsanız, ki ben duramadım, bu şekilde durabilirsiniz ayak parmak ucunuzda. Maksat şu kısmı esnetmek, kalçayı rahatlatmak. Aynı hareketi diğer tarafa da yapıyorsunuz. Şu şekilde rahatlatıyorsunuz şu kısımları. Yine kalabiliyorsanız 1 dakika kalıyorsunuz. Belinizi rahatlatmak için de yine benim yogada gördüğüm, yavaşça kollarınızı kaldırıp eğiliyorsunuz. Eğilin, eğilin, bacaklar omuz genişliğinde. Ve kendinizi bu şekilde bırakın. Bu şekilde yine kalabildiğiniz kadar 3 dakikaya kadar kaldığınızda yavaş yavaş yere yaklaştığınızı göreceksiniz. Zaten vücudunuzun otomatik olarak sizi aşağıya doğru indirdiğini göreceksiniz. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın yine burada olursanız şayet hareketlerimizi birer adet arttırarak 10 yaptığımız hareketleri 11, 5 yaptığımız hareketleri de 6'ya çıkartarak devam edeceğiz. Sayenizde ben ilk gün sporumu tamamlamış oldum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere.